Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir cumartesi gününden bir gün videosuyla sizlerle birlikteyiz. Neler yapıyoruz? Şöyle özet şeklinde bütün araçlardan kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Citroen C3 Aircross'ta cam filmi işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yan camlarında 5 tane camında SolarGuard HP Supreme 22 uygulaması. Sürüş camında Ultra Performance 80 uygulaması, cam tavanında yine Ultra Performance 80 uygulamasıyla aracı güneşe karşı tam koruma altına alıyoruz. Araç içerisinde sürücü ve yolcuları rahatsız edecek ısının %40 ila 50'sini dışarıda tutarak daha konforlu bir sürüş sağlayacak. Eğer henüz izlemediyseniz cam filmi uygulama videomuzu hemen şuradan izlemenizi öneriyorum. Burada ise bir Audi A8 Long, yurt dışından Polonya'dan misafirimiz olan çok sevdiğimiz bir müşterimizin aracı. Bir kısmında boyalı paneller olduğu için şeffaf kaplama önermedik. O yüzden dayanımı en yüksek olan seramik kaplama uygulamamızı 4 yıl boyunca koruma sağlayacak seramik kaplama uygulamamızı gerçekleştirdik. Boya düzeltme süreçlerinin ardından. Ayrıca detaylı iç temizlik uygulamasıyla da daha konforlu, daha ferah bir sürüş sağlamayı hedefledik. Bu aracımız da şu an teslimata hazırlanıyor. Yine hani cumartesi günlerden bu araçların çok önemli bir kısmının bugün teslim edileceğini zaten siz de biliyorsunuz. Haftanın son gününde teslimatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu tarafa doğru devam edelim. Diğer araçlarda da yaptığımız uygulamalardan bahsedeceğim. Hemen sağımda bir Volkswagen Taigo görüyorsunuz. Komple şeffaf kaplama uygulaması yapılıyor ki bu videonun sonunda komple şeffaf kaplaması gerekli mi? Bunun hakkında size bilgi vereceğim zaten. Bu komple şeffaf kaplama uygulamasıyla tam koruma altına alınıyor. İşlemleri bugün tamamlanacak ancak bir gün daha fazladan tutmak istediğim için pazartesi günü sabah saatlerinde teslim edeceğim. Hemen burada ise kırmızı renkli 0 kilometre. Bu arada bu Taigo da 0 kilometreydi, onu söylemedim. Yine 0 kilometre bir Egea Cross kırmızı renkli aracımız mevcut. Bunda tam koruma değil ama aracın ön tarafının tamamı kaput, sağ sol çamurluk, ön tampon, farlar, B sütunları gibi. Ayrıca 4 kapıda da yine şeffaf kaplama uygulaması gerçekleştirdik. Birazdan A8'in ardından teslimata hazırlanacak. Bir de bu tarafa geçelim. Buradaki araçlardan da bahsedeceğim. Bu hafta iki tane C5 Aircross'umuz vardı. Bu ikincisi, birincisini dün teslim ettik. O yüzden bu videonun içeriğinde görmediniz siz. O ultra koruma paketiydi. Bu ise komple şeffaf kaplama, Zonguldak'tan misafirimiz olan araç. Bu araçta bütün boyalı aksamlar, farlar, stoplar şeklinde tam koruma paketi işlemi gerçekleştirdik. 10 yıl boyunca güvenle kullanımı sürecek 0 kilometre bir araçtı yine. Ayrıca sürücü camında yine az önce C3 Aircross'ta bahsettiğim tüm uygulamaları bunda da yaptık. Sürüş camında Ultra Performance 80, diğer camlarda SolarGuard HP Supreme serisi cam filmleri. Bu cam filmleriyle ısıya karşı da tam korumamızı gerçekleştirmiş olduk. Şu an son kontrolleri yapılıyor. Birazdan teslimat hazırlığı için süreç başlayacak. Yine günün sonuna doğru teslim edilecek olan araçlardan bir tanesi de bu. Şuraya doğru devam edelim.
Arkamda da görmüş olduğunuz 2021 olması lazım bir Honda Civic. Bunda da hibrit ekstra koruma paketi gerçekleştirdik. Kaput ve sağ sol çamurlukta şeffaf kaplama, diğer aksamlarda seramik kaplama şeklinde. Şu an son parçaların montajı yapılıyor. Birazdan teslimat hazırlıkları için karşı tünellerimizden birisine girecek bu araçta ve teslimat hazırlıkları başlayacak. Gün sonunda teslim edeceğimiz araçlardan bir tanesi de bu olacak. Bir de dışarıya çıkalım, beni takip edin. Volkswagen Tiguan'da da seramik kaplama paketi uygulamamız mevcut. Şu an ilk aşamaları tamamlandı. İkinci aşama için birazdan içeride olacak. Gün sonunda seramik kaplama işlemini uygulayacağız ve pazartesi günü sabahtan teslim edeceğimiz araçlardan birisi de bu olacak. Hemen bu tarafta da mavi bir renkli bir Toyota Corolla görüyorsunuz. Onda da komple şeffaf kaplama işlemimiz vardı. Kontrol yıkaması ve lokal birkaç düzeltme işlemi için şu an misafirimiz. Pazartesi günü işlemi alacağız. Yıkamada şu an göremediniz ama yine daha önce uygulama yaptığımız bir Audi Q3'ün kontrol yıkaması gerçekleşiyor. Birazdan gelecek olan, yine kontrol yıkaması için gelecek olan BMW 5 serisi aracımız var. Onun da kontrol yıkama işlemlerini birazdan göreceksiniz. Böyle yoğun bir cumartesiden yine biz güne devam ediyoruz. Siz de izlemeye devam edin.
Evet, günün sonuna geldik. Günün sonunda size hani mevcut araçları gösterdim, uygulamalardan bahsettim. Sonraki süreçte siz birkaç aracın da takibini yaptınız uygulamaların. Şu an içeride 6, 2, 3, 6, 7 tane aracımız var. Pazartesi günü işlemleri devam edecek. Niye 7 oldu? Pazartesi günü giriş yapacak araçlarımızı teslim aldık. Bir kısmını bu haftadan hazır oldu. Pazartesi sabahtan başlayabilmemiz için. Onlarla doğrudan başlayacağız. Böylelikle günün sonuna gelmiş olduk. Şimdi şeffaf kaplama uygulamaları gerekli mi demiştik ya, birkaç cümle bununla alakalı söyleyeceğim. Çünkü bazen gerçekten bunu hani defalarca göstermiş olmamıza rağmen takipçilerimiz yani niçin sorusunu hala sormaya devam ediyorlar. Öncelikle burada şunu söylemem lazım size. Seramik kaplama ve şeffaf kaplama arasındaki farkları işlediğimiz bir tane videomuz var biliyorsunuz. Seramik kaplama ne işe yarar? Şeffaf kaplama ne işe yarar? Öncelikle onu bir izlemenizi tavsiye ediyorum bu noktadan sonra. Burada şeffaf kaplamanın gerekliliği, doğru ürünün gerekliliği konusunda söylemem gereken önemli bazı şeyler var. Şeffaf kaplamalar aracınızı, boya yüzeyini taş izlerinden, sürtmelerden, darbelerden, darbeden kastım hani ufak darbelere kastediyoruz. Şu kasti anahtar çiziklerinden, oluşması muhtemel reçine kalıntılarından, kuş pisliklerinden, tümünden koruyan tek üründür arkadaşlar. Yani seramik kaplamayla bu kadarını sağlayabilme imkanınız yok. Dolayısıyla imkanınız varsa, aracınız yeni ise, değilse de yapabilirsiniz ama özellikle yeni ise mutlaka komple şeffaf kaplama düşünmenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki aracınız hani kullanılmış ikinci el olarak satın aldığınız bir araçsa boya durumuna göre buna karar verin. Çünkü biz boyalı panellerde şeffaf kaplama uygulamasını tavsiye etmiyoruz. Niçin tavsiye etmiyoruz boyalı panellerde? Şimdi bizim maksadımız ne? Boyayı korumak. Boya zaten yeniden boyanmış. O zaman bunun üstüne yeniden bir şeffaf kaplama yapmamızın çok da bir esprisi bizim açımızdan kalmıyor. Ama yok, yapmak istedik. Bu durumda sökerken sökülmesi gerektiğinde çok büyük bir risk var. O boya ile birlikte gelebilir. Boya ile geldiği zaman uygulayan boyacının hani ne şekilde uyguladığına bağlı olarak değişir elbette ama gelme ihtimali yüksektir. O zaman ne yapacağız? Boyalı parçalarda şeffaf kaplamayı düşünmeyeceğiz. Eğer aracımız 0 kilometre ise hiç düşünmeden komple şeffaf kaplama yapacağız, bütçemize uygun olanı seçerek. Eğer ki atıyorum 4 yaşında bir araç, sol kapısı boyalı.
Burada ihtiyacımıza göre karar vereceğiz ama orijinal parçayı korumak mantıklıdır. Orijinal olmayan, boyanmış olan bir parçayı korumak mantıklı değildir. Bugün bir tane A8 teslimatı takip ettiniz siz de zaten. Bazı parçalarında boya vardı. Bunda hani bir şeffaf kaplama yapmamızın çok da bir esprisi yoktu. Eğer ki kusur görürse orada yeniden boyatmak şeffaf kaplamadan daha maliyetsizdir. Çok net söylüyorum yani. Çünkü kaliteli şeffaf kaplamaları kastediyorum. Gerekliliği budur. Burada yeniden bir özetlemiş olduk. Bir de bazen ya ne gerek varcılar var ya hani ya ne gerek var? O ne gerek var kısmında elbette ki siz karar vereceksiniz. Biz hiç kimseyi zorla kolundan tutup dükkanımızın içerisine çekerek yok illa aracınızı kaplayacak, kaplamalısınız, kaplatmalısınız diyecek halimiz yok. Bazen yorumlardan takip ediyorsanız gerçekten öyle yaptığımızı falan zannedenler oluyor herhalde. Biz bilgi veriyoruz arkadaşlar. Kimseyi zorlamıyoruz. Tercih sizindir. Doğrusu budur, yanlışı budur. 10 yıldır anlatıyorum ben, yeni başlamadık haliyle. Burada karar vermesi gereken elbette ki sizsiniz. Sizin kullanımınız, sizin bütçeniz, sizin aracınız. Biz sadece doğrusunu göstermekle mükellef hissediyoruz kendimizi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bir gün serilerimize devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.